Herkese merhaba değerli dostlar. Gübre fabrikaları, Sasa ve Kontrolmatik'le ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olacak. Hem takaslarını inceleyeceğiz hem de hisse senetlerinde önemli dikkat edilmesi gereken verileri tekrar üzerinden geçmiş olacağız. Gübre fabrikaları güzel bir trend içerisinde varlığını sürdürmekteydi. Özellikle hisse senedinde 260 bölgesindeki 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalması hisse senedinin daha hızlı toparlanmasını sağladı. Ayın 25'indeki ABD'deki Erdoğan ziyareti süresince de piyasaların olumlu etkilenmeye devam etmesi beklenmekte. Bugün ABD tarafında bir jest yapıldı galiba. Vergi oranlarında bir düzenlemeye gidildi. Orta Doğu tarafına vergiler arttırılırken ABD tarafında vergilerin düşürüldüğünü gözlemledik. Yani hem ekonomik tarafında dengeyi sağlayıp hem de o tarafa bir şirin görünme hikayesi var. Muhtemelen oradan da olumlu şeyler gelecek gibi gözüküyor zaten. Halk Bankası da bugün güçlü bir yükseliş gösterdi. Şimdi hisse senedimizde gübre fabrikalarında toparlanma önemli kurumların alışlarıyla devam ediyor. Daha önceki videosunda detaylı olarak bunlarla ilgili size bilgilendirme yapmıştım. Hisse senedinde bakın şuradaki yeşil trend kanalının üzerinde hissenin haftaya güzel bir başlangıç yaptığını gözlemledik. 296 bölgesi bizim için trend desteği. Bakın bu bölgenin altında hisse senedinde bozulma yeniden ilk 20 günlük destek olan 280 bölgesindeki ara desteğe kadar devam edebilir. O yüzden bu bölgede azaltım yapıp 280'de pozisyonunuzu eğer tutunursa devam ettirebilirsiniz. Çünkü takas tarafında çok güzel alım var hisse senedinde. Şöyle göstermek gerekirse hissenin Ağustos başından beri gerçekleşen işlemlerde bakın yaklaşık 2 aylık bir zaman dilimi içerisinde kurumsal bazda yaklaşık %6'ya yakın bir toplanma var ve bunun %1,5'u sadece Eylül ayının içerisinde gerçekleşen alımlardan oluştu. Yani geçtiğimiz aydaki toparlanma hisse senedinde zaten taban oluşumu oldukça güçlüydü. Ve hisse senedinde özellikle son bir hafta içerisinde Bankof'un da pozisyonunu arttırdığını gözlemledik hisse senedinde. Bakın yaklaşık 1 milyon lot bu hisse senedi için oldukça yüksek bir rakam ve maliyeti de oldukça makul bir seviyede 295 TL civarlarında az önce bahsettiğim önemli destek seviyesinde maliyetinin kaldığını gözlemliyoruz. Yani bu ne demek? Hisse senedinde bizim için önemli sayılabilecek 316 direnci var. Bakın burası bir Fibo bölgesi. Çok güçlü bir Fibo değil bence. Ve hisse senedinde iki işlem günü sadece 296'nın üzerinde kalması 337 bölgesinde hisse senedinin güçlenmesine olanak tanıyacak. Haftalık olarak bakın 337 bölgesi bizim için direnç bölgesi. Ve buradan sonrasındaki kanal oldukça büyük. Bakın arada bir araban çizmedim. Neden? Buradan başlayacak olan trend hisse senedini 480 TL bölgesine kadar taşıyabilecek önemli bir güç üretmesi beklenebilir. Çünkü yakın zamanda hisse senedi ve piyasamızda faiz indirimlerinin devamını ve yıl sonuna kadar bir 500 baz puandan faiz indirimiyle beraber yeni yıla hisse senetlerinde daha güçlü görüntülerle çıkma olasılığımız oldukça yüksek olacak.
Şöyle Sasa'ya geçelim. Sasa'da ne yazık ki bu yükseliş tamamen bir yabancı satışı olarak gerçekleşti. Ama bu yabancı satışını da ben size aylar önce anlatmıştım. Şöyle tekrar hatırlatmak için söylüyorum. Zaten iş yatırımın hesaplarında bulunan 2 milyar lotu yabancıların hesaplarına virmanlamışlardı işlem görmeden. Daha sonrasında yaklaşık 4-5 ay sonra bu lotlar hisse senedi yukarı çıkarken verildi. Ve özellikle büyük bir çoğunluğu zaten 4,5 liranın altında verildi diyebiliriz. Ve hisse senedinde hala güçlü düşen trend üzerindeki hareketini korumakta ve bu satışlar genel itibariyle hala hisseyi yüklü miktarda zorlamaya devam ediyor. Daha Cuma gününe kadar hala tacirler üzerinden yabancı satışı devam ediyordu. Bugün bir kararsızlık dojisi oluştu. Hissede 4.41 bölgesi bizim için direnç konumunda. Şöyle haftalıkta göstersem buradaki durumu birazcık daha kolay izah edebiliriz. Bakın burada şimdi bu haftayı birazcık olumlu geçireceğimizi tahmin ediyoruz ya. Hisse senedleri 4.10 üzerinde haftayı kapatabilirse, özellikle bu bölgenin üzerinde kalmasıyla beraber eğer bu haftayı hele ki şuradaki 4.60 bölgesine kadar taşıyabilirse bir sonraki hafta emin olun yeniden 5.30 bölgesine kadar hisse senedinin yeniden güçlenmesi beklenebilir. Yani 2 haftalık bir zaman dilimi içerisinde güçlü bir toparlanmadan bahsediyorum. Bugün yaklaşık 60 milyona yakın bir bankof alışı gerçekleşti hisse senedinde. Bizim için önemli olan trendin varlığı, piyasanın durumu. Piyasa iyi olduğu sürece Sasa'nın da bugünlerde iyi olabildiğini gözlemliyoruz. Piyasa kötü olduğu zaman daha negatif ayrıştığını gözlemliyoruz. O yüzden bizim için haftalık olarak da 4.10 bölgesi çok değerli bakın dostlar. 4.10'un altında iki işlem seansı geçirirse ise bu bölgeyi kırmış kabul ederiz ve muhtemelen de 4 TL'nin altında hisse senedinde yeniden şuradaki bandın, yani 3,5 TL bandının tekrar test edilmesi gündeme gelebilir. Bu bölgeleri iyi takip ederseniz en azından trade imkanlarından maliyet avantajınızı arttırabilirsiniz. Zaman maliyetinizi azaltabilirsiniz bu sayede. Ve haftalık olarak hisse senedi özellikle 4.60 bölgesinin üzerinde kapanabilirse ya da iki işlem seansı, illa bir hafta değil, iki işlem seansı 4.60'ın üzerinde kalabilirse artık bu bölge kırılmış kabul edilir ve bu bölgenin üzerinde alıcıların artacağını bildiğimiz için bu bölge üzerinde yeni pozisyon denenebilir. Şu an nötr bir görüntü var. 4 TL bölgesi de bizim için stop loss bölgesi olarak mutlaka takip edilse iyi olur değerli dostlar. Kontrolmatik %300 bedelli sermaye artırımına gidiyor. Birçok bedelli sermaye artırımı yapan hisse senedinde yükselişler gördüğümüz aşikar. Çünkü zaten yatırımcılardan para talep etmese, parayı kendi koyacak olsa tahsisli yapardı. Yani yatırımcılar girmezdi. Sadece kurumsal bazda bir para girişi gerçekleşirdi ve şirketin borcu kapanırdı. Şirketin çok yüksek borcu var değerli dostlar. Sadece bu şirketin şu an ödenmeyi bekleyen net borcu bakın. Yani şirketin varlıklarından Dönem varlıklarına çıktığın zaman kalan meblağ neredeyse 11-12 milyar TL civarında, çok yüksek bir borç bu. Yani şu anki mevcut bedelli onaylanırsa hisse senedinde bir takım iyileşmeler olacak mutlaka ama Kontrolmatik son 2-3 yıl içerisinde verdiği sözlerin birçoğundan cayarak, verdiği hedeflerin birçoğunu tutturamayarak yatırımcı güvenini oldukça sarstı. Bu sebeple hisse senedindeki hareketler de bizim için riskli olabilecek düzeyde. Geçtiğimiz videolarda sizlerle paylaştığım bir veri vardı. Marbaş son zamanlarda piyasada oyuncu olmaya başladı. Kurumsal olarak biliyorsunuz bir Deniz Yatırım, bir Yatırım Finans, son zamanlarda Tera. Yani kurum kurum gezen bir para var, bir grup var. Şimdi baktığımız zaman Marbaş'ın da son dönemde piyasada varlığını arttırmaya başladığını, işlem hacmini de arttırmaya başladığını gözlemliyoruz. Hisse senedine baktığımız zaman da yaklaşık 4.7 milyon lotluk Marbaş'ın alışı var. Bu alışın ne zaman yapıldığını sorarsanız hisse senedinde son 2-3 gün içerisinde gerçekleşti bu alım. Ve gördüğünüz gibi alımlar 4.7 milyon Meksa, Marbaş 4.4 milyon, Bankof 1.5 milyon civarında. Nete baktığımız zaman bugün gerçekleşen işlemlerde ayın 22'sinde Bankof 4.7 milyon lot almış. Yani haftalık olarak 1.5 net olduğuna göre 3 milyonluk sattığını da geri almış durumda şu anda. Marbaş'ın bu almış olduğu mal ne biliyor musunuz? Aslında takaslarda da net olarak görünen bir mal. Yani biliyorsunuz Bankof bazen yapmış olduğu işlemleri Citibank'a ya da Deutsche Bank'a virmanlar, HSBC ya da QNB'ye virmanlar. Baktığımızda hisse senedinde Ağustos ayından beri gerçekleşen işlemlerde Marbaş'ın almış olduğu mal 4.8 milyonla hisse senedinde son iki ayın en iyi alınan malı ve hala baktığımızda kurumsal tarafta satış var. Yani bu yükselişte hisse senedinde Citibank ve Deutsche Bank'ın bakın 14 milyon hatta 17-18 milyona yakın bir çıkışı olmuş. Bank of bunun yaklaşık 3,5 milyonluk malını almış gözüküyor ve son iki işlem günündeki alımlarıyla beraber yaklaşık bu oran 5 milyona kadar çıkacak Bankof'ta. Marbaş alımlarını devam ettirirse hisse senedinde üst bantlara doğru hareketin devamı izlenebilir. Önemli bir düşen trendini yukarı kırdıktan sonra bir yükseliş oldu ve 200 haftalık olarak gördüğümüz hisse senedinde 32.80 bölgesi test edildikten sonra bu bölgeden hisse senedi yeniden aynı hafta içerisinde değer kaybı yaşadı ve düşüşü sertleşerek devam etti. Ve Haziran sonu itibariyle hisse yeniden 20 TL bölgesinden toparlanmaya başladı. Özellikle geçtiğimiz hafta hisse senedi 24 TL civarından 200 haftalık bölgeye kadar sert bir yükseliş yaptı. Bu da az önce bahsettiğim kurumların alışlarıyla gerçekleşti. Bunun korunması önemli ve hisse senedinde şu an görünen yaklaşık olarak 100 haftalık ortalamaya denk gelen 39,5 bölgesi var. Bu bizim için önemli bir direnç. Hisse bu bölgeyi de test etmeye niyetli şu anda. Hani başladığı için devam ettirecek gibi gözüküyor.
Eğer bu 39,5 bölgesini yukarı yönde aşarsa kısa süre içerisinde 47 TL bölgesi hisse için hedef bölge olacak. Alıcılar bu bölgenin hissenin gideceğini tahmin ederek işlemlerine devam ettirecek. Ne olacak? Alıcılar artarken satıcılar bir üst bandın gelme ihtimaline karşı satışlarını beklemeye alacaklar. Nereye kadar? 34'e kadar. 34 hisse için elinde olan pozisyon taşıyanlar için kar al pozisyonu. Eğer bulunduğu kademede zararda olanlar için de stop loss bölgesi olarak takip edilmeli. Çünkü hisse bu yapmış olduğu işlemle neredeyse bir senedir ilk kez, bakın bir senedir neredeyse ilk kez 100 haftalık bölgeyi tekrar test etme olanağı tanıyor. Hisse bu bölgeden daha öncesinde geri döndüğü için bu bölgenin aşılıp aşılmaması hisse için aynı zamanda bir bıçak sırtı anlamına gelecek. Ya hissenin yükselişini arttıracak ya da bu bölgeden gelen dönüş hissenin 34 bölgesini aşağı yönde kırmasına sebebiyet verecek. O yüzden kısa vadede en azından 12 aydır ilk kez RSI verisinin bulunduğu şuradaki kademe 66 bölgesine gelmiş olması bu yükseliş trendinin düşen kırılımıyla beraber, çünkü bahsettiğimiz uzun dönemde bir düşüş trendinin kırılımı, bununla beraber hissenin yukarı bantlara hareketini kolaylaştıracak gibi gözüküyor değerli dostlar. Tekrar görüşeceğiz. İyi haftalar, bereketli kazançlar diliyorum hepinize.